Merhaba arkadaşlar, Ortez ve Protez bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda ortez ve protez bölümünü her yönüyle anlatmaya çalışacağız. Umarım e, sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, bölümümüz bir lisans bölümü, yani eğitim süresi dört yıl. Şayet hazırlık sınıfı okursanız beş yıl oluyor. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin sayısal puanınızın oluşmasında yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de ise matematik ve fen testleri var. Her biri yüzde otuz etkili. A Y T'de sözel ve eşit ağırlık çıkışlı öğrencilerin çözmesi gereken sorular da var. Bu soruları çözdüğünüz zaman sayısal puanınız etkilenmiyor arkadaşlar. Ancak sözel ve eşit ağırlık puan türlerine sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz sözel veya eşit ağırlık bölümlerini de tercih edebiliyorsunuz. Ortez ve protez mezunlarının iş imkanlarına, çalışma alanlarına bakalım. Mezunlar ortez protez atölyesi bulunan üniversitelerde, devlet ve özel hastanelerde çalışabilir. Bu kurumlardaki yöneticiler talep ettiği takdirde ortez protez atölyelerini kurabilirler. Kendi iş yerlerini açma şansları da olacaktır. Biyoteknolojik üretim yapan firmalarda araştırma, geliştirme, pazarlama ve satış alanlarında iş bulabilirler. İsterlerse yüksek lisans yaparak üniversitelerde akademisyen olabilirler. Peki ortez ve protez mezunları ne iş yapar, görevleri nelerdir ona bakalım. Bireyin fiziksel engelini değerlendirir. Kişiye özel protez ve ortezi tasarlar. Protezleri ölçü olarak üretir. Protez ve ortezin bağlantı parçalarını belirleyerek bağlantılarını ve ayarlarını yapar. Üretilen protezi bireye uygular. Karşılaşılan prostetik ve ortetik sorunları protez ve ortez bilgi becerisini fonksiyonel anatomi, mekanik, biyomekanik, malzeme, elektroteknoloji bilgileriyle harmanlayarak çözer. E, atamalarına baktığımızda arkadaşlar son beş yılda gerçekleştirilen atamalarda ne yazık ki bu bölüme kontenjan verilmemiş. Maaşlarına gelecek olursak olası bir atamada bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde de çalışmanız mümkün ama özel sektörde iş bulsanız dahi maaşınız üç dört bin lirayı geçmiyor. Arkadaşlar bölümle ilgili herhangi bir değişiklik olursa e, puan türüdür, girilmesi gereken sınavdır, şudur budur. E, gerekli güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa e, sonradan güncellenmiş olabilir. Bu yüzden açıklama bölümünü e, incelemenizi tavsiye ediyorum. Bölümü yakından tanımak isteyenler için de ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Ortez ve Protez bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.